Selamünaleyküm. Dün akşam bir video hazırlamıştık. Videomuzda oturarak namaz kılmak, taburede mi kılınır, yere mi oturmak lazım, hangi şartta nasıl oturmak lazım onlardan bahsetmiştik. Eklemem gereken bir konu var, onu devam edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Değerli Müslümanlar, dün birkaç şey söyledik tabure hakkında. 20 dakika, 22 dakikayı buldu video. Tabii bizim Müslümanlara göre, bizim insanlarımıza göre uzun bir video. Ne yazık ki uzun bir video. Bakıyoruz vatandaş eline alıyor telefonu. TikTok, YouTube, bilmem ne, Instagram 2 saat, 3 saat video video geziyor. Kısa video izliyor ya. 15 saniye birisi, 1 dakika birisi, 3 dakika birisi, 20 saniye birisi, 10 saniye birisi derken 2 saat, 3 saat video izliyor. Televizyonu açıyor, 1,5 saat bir dizi, 2 saat. Bazen 2,5 saat filmler var mesela. İzliyor, bıkmıyor. Çok kolay, rahat. Ama 20 dakika dinimizi, İslam'ın gerekliliklerini öğrenmek için vaktimiz yok maalesef. Maalesef nasıl bir zamana geldik bilemiyorum. Çok sıkıntılı bir dönemdeyiz gibi geliyor bana. Her şeye vaktimiz var. Günlük 20 dakika bir dinimizi öğrenmekle alakalı bir videoya vaktimiz yok. Sonra deniyor ki hocalar anlatmıyor. Ya hangi hoca anlatmıyor? Bütün hocaların anlatması lazım. Basit bir konu. Şu taburede oturmak da basit bir konu. Yani kolay bir konu. Herkesin bilmesi gerektiği bir şey. Namazın farzları kolay bir konu. Namazın vacipleri her Müslümanın bilmesi gerektiği bir konu. Ama insanlar bunu bilmiyor. Sonra diyor hocalar anlatmıyor. Ya bütün hocalar namazın vaciplerini mi anlatsın? Anlatan hocalar var.
Zaten cemaat camiye erken gelip 20 dakika 25 dakika evvel gelip bir vaaz dinlemiyor. Namaz kılmaya da gelmiyor. Bu hoca nerede anlatacak? Bu sefer sosyal medya üzerinde en çok insanların gezdiği TikTok'tur, YouTube'dur, Facebook'tur, Instagram'dır. Buralarda hocalar anlatıyor. Buradan da dinleyen yok. Niye? Uzun. Kaç dakika? 20 dakika uzun. Yani bilmiyorum ne söylesem. Biz konumuza dönelim. 20 dakika olsun ayıralım. Yani bir günde hadi camide olmadı vaaz, orada olmadı, burada olmadı. Hocalar anlatmıyor, işte anlatıyoruz. Evde yanımızın üstünde yatarken olsun şu videoyu açıp dinleyebilelim. Bu kadar zor gelmesin İslam'ı öğrenmek. Şeytana bu kadar yenilmeyelim. Şeytan bu kadar galebe çalmasın bize. Yani bir insan günde 1,5-2 saat bir dini sohbet, ilmi bir sohbet videosu izleyemez mi? İzlemeli yani. Film, dizi her şey var. Hatta bir sürü haram içerikli şeyler var yani. Bu izlediğimiz film, dizinin hangisi caiz denebilecek seviyede? Onları izliyoruz ama böyle bir şeye geldim mi 20 dakika uzun, ilk 3-5 dakika izleniyor, gerisi yok. Yani bu standardı bu. Yani araştırmaya göre insanlar 15 saniyelik, 20 saniyelik videoları izliyor. 1,5-2 dakika, 2 dakika 20 saniye tespit edilmiş. Bunu izliyor, ondan sonrasını izlemiyor. Tamam, bu standardı budur. İnsanlar sıkılabilir videodan. Ama hangi videodan? Gırgır şamata olan video bir gülmeli, oynamalı böyle güldür güldürdü, paldır küldürdü bilmem neydi. Ona geldiği zaman bir bölümü 15-20 dakika, onu 1,5-2 saat izliyoruz. Hiç sıkılmadan. Değiştirmeden hatta yani. Başka bir videoya geçmeden onu izliyoruz 1,5 saat. Ama bir dini, İslami bir videoya geldiği zaman insan 2,5 dakikada sıkılmaması lazım. Zaten dün de söyledim, insanın nefsi ne namaz kılmak için uğraşır, namaz kılmak için tepinir, ne tadil erkana uygun namaz kılmayı ister, ne de İslami videoyu izlemeyi ister. İnsan nefsi bunu istemez. Şeytan buna fırsat vermez, sürekli uğraşır. Ama insan adı üstünde yani. Hani bir melek değil, bir hayvan değil, bir program yüklenmiş onu yapsın. İnsan serbest bırakılmış, o nefisle konulmuş ama vicdanı var, kalbi var, aklı var, ruhu var. Karar verecek. Diyecek ki ey nefsim ben bunu izleyeceğim. Bu zor bir şey değil. Tabure mevzuunda önce şu konuya değinelim. Şimdi namazda imama uyduğumuz zaman birçoğumuz artık bu konuyu bilir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü sürekli bahsedilen bir konu. Benim de anlattığım konu. Yani ben anlatıyorsam daha çok tanınan, sosyal medyada görünen hocaların çoğundan dinlemişsinizdir bunu. İmamdan önce namazda hareket etmek çok sıkıntılı bir durum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem imamdan önce başını secdeye götüren veya kaldıran, imamdan önce başını rükûya götüren veya kaldıran, iki rivayette var herhalde.
Mahşer gününde yüzünün eşek suretine veya başının eşek başına çevrilmesinden korkmuyor mu buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İmamdan önce hareket eden, secdeye giden veya kalkan, rüküye giden veya kalkan, mahşer gününde yüzünün eşek suretine bürünmesinden veya başının eşek başına çevrilmesinden korkmuyor mu buyuruyor. Bunun tabi hikmeti var. İşte hani bir meşhur söz vardır ya, devede de boy var ama eşek önden gider diye. Eşek biraz bu konuda şeye uymaz yani. Sürekli önden gider, öne çıkar. Deve bir şeyde gider. Uslubunca gider, usulünce gider ama eşek mutlaka önden gider, öne çıkar. Bir de tabii eşeğin yol bulma mevzu falan da var. Teferruatına girmeyelim. Demek ki bilen birisine ben sana uydum, senle beraberim, artık senin dediklerini yapacağım. Sen rüküye git deyince gideceğim, secdeye git deyince gideceğim deyip de uymamak tabiri caizse hani bir eşeklik gözüküyor yani. İnsani bir vasfa yakışmayan bir şey. Velhasıl namazda imamdan önce gidenin mahşer gününde böyle bir tehdidi var. Tehditle muhatap. Bunu şöyle de fıkıhta algılamışlar. Bunu yapan kişinin namazı bozulur. Namazda imamdan önce hareket eden kişinin namazı bozulur. Yine teferruatı var. İşte önce gitti ama imamdan önce tekrar imam oraya varmadan geri geldi. İmamla beraber tekrar gitti, kurtarır gibi falan teferruatları var. Yalnız şu bir gerçek ki imamdan önce hareket etmemek gerekiyor. Namazın bozulacağı söyleniyor. Hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir namaz kıldırdığı vakitte kendinden önce secdeye giden veya secdeden başını kaldıran birinin olduğunu fark edince namazı yeniden kıldırıyor. Buna binaen de bazı alimlerimiz bütün cemaatin namazını bozduğunu düşünmüşler. Şimdi Peygamber aleyhisselam birinin namazda imamdan önce hareket ettiğini gördü ya, ona sen namazı tekrar kıl demedi, yeniden namaz kıldırdı. Hani burada acaba o kişinin tekrar cemaatle namaz kılma sevabını almasını mı istedi? Yoksa bütün cemaatin namazı mı bozuldu? Bazı alimler bütün cemaatin namazının bozulduğuna karar vermişler. Peygamber Efendimiz böyle yapınca. Yani cemaatle namaz kılarken eğer birisi keyfi nefsine uyarak kafası dalgın olduğundan gaflet içerisinde imamdan önce hareket edip bütün cemaatin namazını bozuyorsa Bunun vebalini siz düşünün. Şimdi peki bunun tabureyle ne alakası var dersek, tabure veya yerde oturan, ima ile namaz kılan kişide fark şu. Normalde normal hareketleri yaparak sağlıklı bir şekilde namaz kılan kişi imamla aynı hareketleri yapıyor. Ayaktayken rüküye gidiyor imamla beraber. Rükûdan doğruluyor. Secdeye gidiyor. Yani mesafeler imamla aynı. Orada da hızlı hareket ederse imamı geçebilir. Ama oturan kişi de, şimdi başla ima ettiğini düşünün. İmam rüküye gidecek. Ben hemen başımı eğdim. İmamdan önce rüküye gittim. İmam rükûdan doğrulacak. Ben başımı kaldırdım. İmam böyle yavaşça kalkana kadar ben başımı doğrulttum. Anda rükûdan doğruldum. Veya taburedeyim. Secdedeyiz taburede. İmam Allahu Ekber dedi. İmam ayağa kalkana kadar taburedeki adam ayağa kalkıp duruyor. Dikiliyor. Şimdi ne oldu? İmam kıyama kalkmadan, kıraat mahalline ulaşmadan taburede oturan kalktı. İmam secde mahalline ulaşmadan taburede oturan veya yerde oturan secde mahalline ulaştı. O zaman imamdan önce hareket etmiş oldu. Burada yakalayabilirse tekrar geri gelecek. Eski konumuna dönecek. Nereden gittiyse mesela kavmeden secdeye gittiyse tekrar kavmeye dönecek. Secdeden erken kalktıysa tekrar secdeye dönecek. İmamla birlikte tekrar kalkacak. Buna yetişmesi lazım ki buna zor yetiştirir yani. Böyle kurtardığı söyleniyor fıkıhta. Bu konular biraz teferruatlı konular. Bizim yapmamız gereken öncelikle imamdan önce hareket etmemek. Özellikle de oturarak namaz kılan kişiler için kesinlikle hareketleri daha yavaş yapmak. İmamı gözeterek yapmak. Bunun için de zaten ayrı bir konu, imamı görerek namaz kılmak gerekiyor. Ya imamı göreceğiz, ya imamı göreni göreceğiz, ya imamı göreni, göreni, göreni göreceğiz. Yani böyle sürekli irtibat kopuk olmayacak. İmamı gören kişiyi başkası görecek, onu göreni başkası görecek. Geri doğru bu irtibat sürekli devam edecek. Üst katsa üst kattan imam ya da imam gören kişiler gözükecek. Yan taraftaysa burada kılanlar yana doğru gözükecek. Yandaki görenler onları görmüş olduğu için onu da yan taraftakiler görecek. Yani hareket birbirlerini takip ederek olacak. Bir silsile olacak. Kopukluk olmayacak arada. Olunca işte bu tür sıkıntılar oluşuyor. İmamı oturan kişi oturarak yerde de olsa taburede de olsa gözetecek ki imamdan önce hareket etmeyecek. Eğer imamdan önce imam rükûn mahalline ulaşmadan oturan kişi rükû mahalline ulaştıysa imamdan öne geçmiş oldu. Allahu alem, ya kendi namazı bozuldu ya da diğer rivayete göre, diğer alimlerimizin görüşlerine göre tüm cemaatin namazını bozdu.
Buna Allah için çok dikkat edelim. Bu yani oturarak namaz kılanların belki de hiç fark etmediği bir konu. Belki başkalarının da fark etmediği, söylemediği bir konu. Ama bu önemli. İma ile namaz kılan imama uyduğunda mutlaka imamın hareketlerine dikkat etsin. İmamın sözüne göre hareket etsin. Şimdi imamlar genelde arkada cemaatin acele ettiğini bildiği için biraz hareket edip böyle Allahu Ekber diyor. Tekbiri geç alıyor. Ben de öyle yapıyorum. Bunu da fazla geciktirmemek lazım ama biraz hareket ettikten sonra Allahu Ekber deyip rüküye gidiyoruz. Zaten arkamda beni gören kişi ben daha Allahu Ekber demeden o da başlıyor rüküye gitmeye ve hızlı bir şekilde gidiyor. Benden evvel gitmeye çalışıyor. O zaman imam ne yapıyor bu sefer? Daha hızlı gidip daha sonra tekbir almaya başlıyor. Sonra da adam diyor ki ya imamlar önce hareket ediyor sonra tekbir alıyor. Ya senin için öyle yapıyor. Sen düzgün kılsan, arkada imamdan ileri geçeceğim diye yarış etmesen imam ona göre tekbir alacak. Normalde tekbir nasıl alınır? Kıyamdayız. Kıraatı yaptım. Allahu Ekber. Kıyamdan başlarım. Rükûya varana kadar devam eder tekbir. İntikal tekbiridir adı. Semiallahu limen hamide. Doğrulduğumda biter o söz. Ama ben önce hareket etmek zorundayım ki cemaat benden evvel hareket etmez. Cemaati de ben gözetmek zorundayım. Esas imamın sorumluluğu nedir orada? Düzgün bir şekilde namazı kıldırmaktır. Ama cemaat buna dikkat etmediği için imamın ikinci bir sorumluluğu var. Cemaat de benden hareket etmesin. Ben ona göre hareket edeyim. Biraz önce hareket edeyim sonra tekbir alayım. Kaldı ki imamın sesine göre hareket edilir. İmamı görmek lazım ama görmüyormuş gibi sesine göre hareket etmek lazım. Cemaat öyle davranması lazım. Fakat imam daha sesli komutu vermeden, tekbir almadan hareket etmeye başlayınca arkadan cemaat inmeye başlıyor. Sonra zaten kavmede adam az duruyor. İmam biraz durmuş. İmamınki de çok uzun değil. Cemaat bıdı bıdı etmesin diye imam da fazla durmuyor kavmede. Daha imam doğrulmuş. O zaten imamdan az geriden geldi. Bu sefer imam orada duruyor. O da durması lazım. Durmuyor. O imamdan evvel başlıyor gitmeye. Bunlar imamdan önce hareket etmektir. Mahşer gününde sureti, eşek sureti olmasından korkmuyor mu? Hadis-i şerifi aklına gelsin ve bu tehditten korksun. Boş bir tehdit değildir. Hadis-i şeriftir. Haktır. Bunlara dikkat etsin ki bu kadar büyük bir tehdit varsa, yani insanın eşek suretine döndürülmesi ne demektir? Büyük bir utançtır. Mahşer gününde düşünün. Tanıdıklarınızı görüyorsunuz. Sizi tanıyorlar. Vücudunuz eşek gibi olmuş. Suratınız eşek suretine döndürülmüş. Başınız eşek başı olmuş. Yani bu utanç verici bir şey. Bu kadar büyük tehdit varsa o zaman imamdan önce hareket etmekte vardır bir sıkıntı. Ki dün dedik ki namaz sadece hareketlerden ibaret değildir. Bir bölümü de nefisle cihattır.
Nefis herkesten önce hareket etmek ister. Her şeyi ben biliyorum der nefis. Nefis daha önce yap der. Sen de biliyorsun. Önce yap ki, hareketi biraz önce yap ki, hatta sesli de bir Allahu Ekber de ki bu da biliyor. Yani imam taklit etmiyor, bu da biliyor. Bak bu da rüküye gideceğimizi biliyor. Rüküden doğrulacağımızı biliyor. Desinler der nefis, erken hareket et der. Sesli tekbir al der. Gösteriş yap der. Biraz surelerde okurken böyle hımırda der. Duysunlar yanındakiler der. Bunları da engelleyeceğiz yani. Nefsimize muhalefet edeceğiz ki kıldığımız namazın bize bir faydası olsun. Nefisle mücadele edilmeden nefsin istediği gibi, şeytanın istediği gibi bir namaz kılarsak o namaz namaz değildir. Namaz nasıl kılınır? Allah'ın istediği gibi kılınır. Bir Müslüman düşünmeli. Allah benden nasıl bir şey istiyor? Namaz istiyor. Nasıl bir namaz istiyor bu sefer? Nasıl kıraat etmemi istiyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl kıraat etmiş? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl rükû yapmış? Nasıl secde etmiş? Kavmede ne kadar durmuş? Mesela Elhamdülillahillezî hamden kesiren tayyiben mübareken fih demiş. Rükûdan doğrulunca sahabe-i kiramın birisi. Namaz bitince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geri dönüp sormuş. Onu kim dedi diye. Sahabe-i kiram çekinmiş, utanmış, ses çıkaramamış. 3 defa sorunca Peygamber aleyhisselam ya Resulallah ben dedim demiş. Hani o hata ettim zannetmiş. Orada mana ne? Semi'allahu limen hamide. Hamd edenin hamdını Cenab-ı Allah işitir. O da hamd ediyor. Elhamdülillahillezî hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Böyle koyu bir şekilde hamd ediyor. Hamdın dibine vuruyor yani tabiri caizse. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen miydin diyor. Bendim ya Resulallah. Söylediğin hamdın, yaptığın, ettiğin hamdın, şükrün sevabını yazmak için melekler diyor yarış ettiler, yetiştiremediler sevabını yazmaya. Kalem ve kağıt hışırtılarını duydum diyor. Göğe doğru yükseldi kalem kağıt hışırtıları. Öyle ihtişamlı bir ortam oluştu. O hamddan dolayı. Şimdi Peygamber aleyhisselam böyle kalkınca o kadar duruyor ki sahabe-i kiram da böyle böyle değil. Elhamdülillahillezî hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Böyle güzelce söylüyor. O kadar durmuş Peygamber Efendimiz. Şimdi Peygamber Efendimiz böyle kavmede duruyor. Bizim vatandaş kalkıyor. Daha dil doğrulmadan bir daha secdeye gidiyor. Şöyle kalkıyor, sanki sırtında yay var. Oraya çarptırmış gibi tekrar gidiyor. Peygamber Aleyhisselam birinci secdeden kalktı, arada oturdu. En az Subhanallah kadar diyecek kadar duracağız diyor alimlerimiz. Veya Allahümme gfirli. Kısa şekilde dua. Allah'ım bize mağfiret et. Bunu diyecek kadar duracak. Allah'ım mağfiret değil. Allahümme gfirli. Allah'ım bize mağfiret et. Allah-u Teala ile konuşur gibi. Allah-u Teala'nın huzurundayız. Öyle Allah mağfirli denmez yani. Fatiha. Böyle bir kıraat var mı? Ama var bizde. Allah-u Teala'nın huzurundasın. Onunla konuşur gibi hareket edeceksin. Allah-u Teala'nın karşısında böyle sure okunur mu?
Allah'ın kelamı Allah Teala'nın huzurunda bu şekilde okunur mu? Okunmaz. Bunların hepsine dikkat etmemiz lazım. Müslüman bir kere Allah benden ne istiyor? Nasıl kılmamı istiyor? Resulullah nasıl kıldı? Sahabe-i kiram ne yaptı da Resulullah onları övdü? Veya sahabe-i kiram neyi yaptı da Resulullah onlara kızdı, yapmayın dedi. İşte eşek başı olur başınız. İmamdan önce hareket etmeyin dedi mesela. Bunu Müslüman bilmesi lazım. Nasıl bilecek? İşte bu videoyu dinleyecek de bilecek. Hadi bırak beni dinlemesin. Daha alim, daha fazıl, daha takva hocalarımız var. İcazetli, ilim sahibi hocalarımız var. Her gün günlerini, dakikalarını veriyorlar. Paralarını veriyorlar, internet harcıyorlar, zaman harcıyorlar. Video çekiyorlar ama dinleyen yok. Kaç dakika? 8 dakika. O uzun. 3 dakikasını anca dinliyor. Belki 1 dakikasını dinliyor ama kapatıyor, yatıyor aşağı. Yattığı yerden TikTok'a devam. Nasıl öğreneceğiz o zaman bunu? Bunu bu şekilde en azından kitap okumuyoruz. Camide vaaz dinlemiyoruz. En azından şu yattığımız yerden olsun bu videolara itibar edelim, dinleyelim inşallah. Mevla Teala razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hatamız olduysa, kusurumuz olduysa affedin. Hayırlı akşamlar diliyorum. Mevla Teala hakkıyla ibadet edebilmeyi, kendine layık şekilde kulluk edebilmeyi nasip eylesin.